Yalı Çapkını yeni sezon bölümünde neler olacak? Bu bölümde Seyran kendisine yapılan kötülükleri asla unutamayacak. Ve bunun intikamını almak isteyecektir. Ama onu ansızın yakalayan hastalığı buna izin vermeyecek. Seyran bu zorluklarla uğraşırken, Ferit ise her zaman Seyran'ın yanında olacaktır. Çünkü Ferit'in Seyran'a olan aşkı her şeyden daha önemlidir. Ferit Seyran'ın hastalığı döneminde ona destek olurken, aynı zamanda ailesini de çok özlüyor olacaktır. Ferit'in yeni doğacak olan çocuğu ise herkeste merak konusu olmuştur. Suna ablasının yanına gitmek isteyecek ama Kaya buna izin vermeyecek. Her şey üst üste gelecek. Bir videomuzu daha sonuna geldik, beğendiyseniz kanalımıza abone